Canım bensiz.
Birinci Kar Şenlikleri kapsamında gerçekleştirilen konserde yöresel ses sanatçısı Davut Şahin sahne aldı.
Aman yar, Karaçamın başında duman mı kar mı, duman mı kar mı?
Konser fener ve havai fişek gösterileri ile renklendi.
Köyden mi geliyorsun söyle hemşerim. Bizim köyde ne var ne yok de hele. Toprak kokuyordur. Toprak kokuyordur senin pamuk ellerin. Uzat, uzat ellerini öpen bir kere. Uzat ellerini öpen bir kere.
Katılımcılar konserde halaylar çekerek keyifli dakikalar geçirdi.
Evlerinin önünde, evlerinin önünde selvi kavak sırası, selvi kavak sırası.